Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Herkese merhaba. Bu bölümde hayvan teyinleyeceğiz. Altın aramaya gideceğiz. Altın lazım. Adayı kaybetmemek için. Başlıkta da öyle yazıyordu zaten. Bu bölümde onları yapacağız. Adaya yerleşmişlerini sonraya bırakacağız bir tık. Adayı aldık zaten. Adaya diktik bayrağımızı da 250 altın bulmamız lazım. En az. Ki ada elimizden gitmesin. Bekliyoruz açılmasını. Şu anda modları yüklüyor. Mod yüksek modda 9 GB mod var ya. Bir 200 MB var, bir 9 GB. Bir de 2.5 GB.
Olmuyor.
Geliyorum Halit.
Hala
Gemiyi hazırla sen.
Kim hazır?
Ola mola yapalım.
Ya
Ola yapalım. Duvar yap, şey yapalım ya. Pano yapalım. Duvar yapmayalım. Panonun içinde de hapsederiz onu. Bizim bu adaya bir tane kaplan ya da aslan teyinlememiz lazım. Özellikle kaplan olsa iyi olur.
aynen. 2-3 tane kaplan. Anca yeteriz ama.
Bodyguardlık yapar. Bodyguardlık yapar. Dün çok sorun yaşadık. Hadi be, gireceksen gir ya.
Hala da yaşıyorsun o sorun.
Bir daha oyunu <laughs> girmeden yayın açmayayım bari.
İşte bende de böyle oluyor. Girmiyor işte. Oldu.
İşte şu anda yüklemeye çalışıyor modları. Yükleyemedi mi takılıp kalıyor.
Tamam yüklüyor. Yüklükten sonra geri şey veriyor sana. Hata veriyor. Girmiş gibi yapıyor ama girmiyor.
Bak benim de girmiyor şu anda. Belki benim de kaldı öyle.
Yok şu an senin daha mod şey yapıyor.
Lan okuyacağı 9 GB bir şey ya. Evet, gemimizde doğduk. Kaptan geldi, dikkat. Artık adamız var, adamız. Ada sahibiyiz.
Neredesin Halit sen?
Kulübedeyim.
Kulübedesin de tabaklamayı mabaklamayı gemiye yapalım biz ya.
Tabaklamamız yok muydu bizim ya?
Yok lan, o şey yapmak için.
Biz barut yapıyoruz da şimdiden de. Biz top açmadık.
O YouTube'da artık ekranda çıkıyor. Ne ekranı ya?
Ne ekranı?
Abi YouTube'daki ha çıkıyor canım, o zaten çıkıyordu o.
Hala mele ya.
YouTube'a çıkmıyor. YouTube'a çıkmıyor. Onu da ayarlarım da YouTube'un yayını temiz olması lazım. YouTube'un yayınını daha sonra düzenleyip sunduğum için
Biz benim bir şey açabiliyoruz mu? Topu. Level 0'a topu açmamız lazım bir de ya ama. Hala mele. Sen tabaklama yap.
yok. Ben tabaklama mı yapayım? Neyi tabaklayacağız lan? Ha, dur yapayım, bekle. Şakasına diyorum.
Yemek tabağı yapacaksın da onu yiyeceğiz.
Tabaklama üstümüzde yapılıyor. Ama açım ben ya. Gemide niye yemek yiyip gelmedim ben?
Ben de açayım. Yemek yok ki yemede. Çürümüş anasını satayım.
İyiyiz. Sen nasılsın Enes? Neler gelmiş bakayım bir.
Malzeme lazım.
Bizim şey. O birileri hayvan kesmiş bizim adada. Lan adada meyve de toplayan olmuş. %20 vergi alıyoruz gelenden. Mesela adada bir şey toplarsa %20'si bize.
Al canım biraz.
Bunu gemide de yaparız ya Halit, tabaklamayı.
Malzeme var mı abi gemide?
Bu gemide daha çok vardır. Onu gitti erimiş metal lazım bize döner top için yalnız.
Metal değil. O zaman o dur diyeceğiz ona şimdilik.
Yani batsın ya mermi, sorun değil.
Bassın canım barut. Mermi basamıyoruz da. O zaman çıkalım. Gittiğimiz adada da yaparız tabaklamayı.
Yani her yerde yaparız Halit. Demircimiz var. Her bir şeyimiz var burada.
Zaten bal lazım şu an. Balı bulmamız lazım. Bal.
Arı, çok fazla arı var Halit. Abo Halit. Gel cesedini al.
Yüzde var.
Arıları ben üstüme çektim. Oho soktu. Vallahi soktu. Aha bir daha soktu.
Değil mi? Oğlum ölme bak, yatak yok.
Gemi de var ya Halitciğim.
Bir tane var ya canım.
Tamam süre bekleyiveririm, ne olacak? O zamana kadar alırsın sen cesedi.
Ay. Tamam, cesedi alırım ya. Alayım mı? Daha var burada. Bir sürü bal varmış.
Alabildiğin kadar al. Ölürsem ben alırım cesedini.
100, 120 tane falan var. Alıyorum ben.
Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Fok balığı gibi olduk la.
Kaç kaç kaç. Ay, ay, ay. Onu. Tamam, o bal bitti. Öbür bal var bir tane daha yanına.
Arı bu ya. Ok atsan atılmaz. Kılıç vursan vurulmaz. Böcek. Aslında ölür mızrakla da bir yumrukla giriyorsun. Gideyim Halit'in cesedini alayım bari. Akbabalar temizledi cesetleri.
Hmm.
Nerede öldün sen? Diğer arı yerin orada mı?
Yok, aynı yerde bitirdim burayı.
Arılar sakinleşmiş. Ha, bulamadım senin cesedini ya.
Nasıl olmadı ya?
Aldım.
Tamam. Kaç olmuş?
Dur, arı sokunca ıslık çaldı. Lan bende niye şey var? Gelin lan.
Sopa var ya sırtında, onda olur.
Gelin ulan. Kırıldı.
Kaç
Ama bayağı bir arı temizledim Halit. <laughs>
Aa, baba bir yesin senin önce.
Bayağı bir arıyı temizledim ama. Halit bir tane ada buldum. E5'te.
E5. Baktım ya. Boş dedim ya.
E5'te sol altta.
E, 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 K, E, 4, E5 sol altta. Olabilir. Pirat şey olmaz adasına benziyor.
Boss adası değil lan o.
Boss adası değil, şey adası diyorum yani, anladın.
Ne adası lan? Fuhuş adası ne adası? <laughs> Şey adası, anladın sen onu.
Yeşilliğe benziyor.
Gidelim oraya.
Yeşillik, yeşillik. Ayı var mı orada da ayı da diyebiliriz. Orada ne var ki, yazmıyor mu?
Yazıyor.
Oku.
Sen önümüze bak, kayaya çarparsak çığlık at.
Ver gemi bana. Sal bana. Çık.
Saldım.
Salamadın ha.
Saldım lan.
Ama şimdi saldı canım. Arkadan tutacağım mı? Allah Allah.
<laughs> Nereydi o? E5. E5 sol alt.
E5. Rüzgar şeylerin planlarını bulsak var ya. Her yerden rüzgar alanı of. Canavar olur.
E5 sol alt.
Gemiler.
Gerçi bizimkinde de metal mütal bir şeyler yazıyordu da.
Bulamadık. Belki var.
E5 birazcık daha ortada bence. E5 daha iyi gibi. Değil mi?
Abi eğer oraya alacaksak hiç gitmeden önce bizim adaya gidelim. Ivır zıvırlarımızı alalım. Bayrağı kıralım. Oraya geçelim.
Ya bir gidelim, belki kötü olacak, alamayacağız.
Bak ben de onu diyorum işte.
Ayı var orada. Kobra da var.
Orada ayı varsa tamam.
Tavşan var. Kaplumbağa var. Örümcek var. Örümcek var. Demek ki bataklık adası.
Sıkıntılı. Aynen öyle.
Eş var. Bambu var. Blackberry var. Elderberry var. Fir. Demir var.
Ellemeli var mı?
Demir var. Şey varmış. Tin var. Tin neydi? Kalay.
Kolay.
Bizimkinde yok değil mi hiçbir metal?
Ama ben bulamadım ya. Baktım da metal normal taştan çıkıyor. Şey metallerden yok. Kaynak yok, metal kaynağı. Belki var da biz bulamadık.
Böğürtlen kemik parçaları, mürver, yaprak, kenevir, meyan kökü, kekik çam, radyolit, reçine, ipek. Nasıl bir çevirme bu ya? İnanmak, minanmak diye çevirmiş. Kayrak, dal, havuç, soğan, biber. Havuç, soğan, biber varmış bak. Kenevir, ayı, arı, kobra, inek, yılan, martı, domuz, maymun, tavşan, koyun.
Tin kalay ya bence ya. Onu gideceksin kaldıracaksın Halit. Ne demiş bakalım be.
Yok muymuş güzel adası? <laughs>
Okey. Radyoaktif bölgede yalnızca bir adaya izin veriliyor diyor.
Hı hı. Onu kaldırmaya gidiyorum şu an.
Onu oraya.
Ne dedim, beğenmedim mi? <laughs>
Orayı beğenmedik. Burası daha iyi dedim. Burası baksana yeşillik ya.
Ha. Yoksa adam verecek. Kaldırdım bayrağı.
O yeni bir bayrağı oradan kaldırıp buraya koyun. Yes yes. Okey.
Şu an kaldırdım.
Tamam. Sikkeyi nereye attın?
Sonra temizleriz. Vay gemi içinde abi. Nerede olacak?
Halit buraya koyan başka giriş yeri yok bu adaya. Burası güzel.
Abi ya şey yaparız. Düzeltiriz oraları. Şey yaparız kendimize alan.
Baksana burası güzel. Bunun her yeri sığ bu adanın her yeri. Nereye attın sikkeyi? Kasaya mı?
Geminin içinde. He? Nerede olacak?
Buraya atıyorum bak. Orada bir tane kayalığın dibine mi atsam? Tam böyle geminin orta yerine mi atsam?
Ayarla ya şimdilik bir yere de bayrağı ayarlarsın. Param çıkmasın. Aha bir şey yazmış.
Şey yazdı aynı.
Sen bayrağı çak. 22 sikke almayı unuttum.
Dur lan bakacağım.
İçinde silindi biliyor musun? Ortaya at.
Şirketiniz adına yazılı olduğu bir reklam panosu yerleştirdiğiniz sürece 4 adet karakol kurmanıza izin verilir. İlk karakol 1, ikinci karakol, birinci karakol ve sonra ikinci karakol ve üçüncü karakol. Okey, okey.
Karakol ne ya?
Kendi tabelanı açarsan 4 tane karakol kurabiliyor musun başka yerlere?
Hmm.
Burası dışında 4 tane yer kurabiliyor musun? Ben şuraya koymayı düşünüyorum Halit, bak şurası meydanlık ya, şurası.
Bundan niye vuramıyorum peki?
Şu kayanın üstü. Şurası nasıl?
Tamam yapıştır. Ayı lazım.
Bir taming yapacağız.
E.
Koymadı. Olmadı oraya. Şuraya koyayım. Şöyle.
Koy abi bir yere de.
Ha, koydu.
Üstüne almıyor demek. İçindeki kalan sikkeyi atma da.
İçine atmıyorum sikke.
Yok.
Yani gittiğin zaman tabela koyman lazımmış. İşte KadirdTV falan filan diye. Bak bu adam koymuş mu?
Tabela nerede, nasıl koyuyor? Koysa bile abi bayrak yok ki.
Olsun. İzin veriliyormuş. 4 taneye kadar. Ha, tamam, aldık burayı. Bura daha güzel Halit. Değil mi?
Aynen aynen.
Vurma boğam. Al işte.
Ana.
Al.
Ana hepsi toplu.
Al.
Ya ne olacak abi? Aa, ne oldu?
<laughs> Öldürecek seni boşu boşuna.
Ana. Ölüyüm.
Ayı kesmemiz lazım. Okun birazını oraya kullanacağız mecbur.
2 level zaten.
Bu ergenmiş lan bu.
Kaçtı ya.
<laughs> Ergen çocuklar kaçıyor. Bu da öyle olmasın lan. Ha, bu büyükmüş.
Bilmiyorum valla bakmadım.
Bir bak bak da belki geri döner gelir, belli olmaz arkadan. Başlıyorum.
Yok. Dur. Şeyi bana verseydin ya. Olayı. Ya da atarsın.
Atarım atarım sonra. İki kişi yaptım öldürüyor Salit.
Canı da çökmüyor lan.
Nasıl yanaşacağım şeyden? Hadi. Ya at çekil gözünü seveyim ya. Zaten göremiyorum.
Görünmüyor mu var?
Power'lar. Ne diyorum? Power'lar yapılıyor mu değil mi CV'de de? Yapılıyor. Bunda daha değişik yalnız. Bunda daha değişik. Bunda karışık. Bunda şey güç taşı yeri yok bunda. Biraz farklı yapmışlar bunu. Sitesine girersen sitesinde anlatıyor. Orada daha güzel bilgi alırsın.
Kim vurdu bak.
Ama var yani. Çekil lan karga. 2, 1. Hadi. Ya hızlı teminleniyor lan.
Yanaşma biraz bekle.
Burada bosslar da değişik bu arada. Daha değişik bosslar, daha değişik balinalar var. 3 çeşit kraken var. 4 çeşit kraken var. Kraken birinci seviye var. ikinci seviye var. Üçüncü seviye var. Bir de kirli kraken mi öyle bir şey var.
Kirli.
Oh. Kirli mi? Neyse işte ondan. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12.
Kalk kalk çekil çekil. Tamam.
Ha, çekil çekil. Yetmez o. Hadi bu sefer doğru yere düş.
Tamam.
Yine aynı yere düştü ya. Neyse şuradan besleyebiliyoruz diyecektim. Ama bu sefer de oradan yanaşamıyoruz. Ver geri kaç. Buradan yanaşabilsek koyun tarafından yanaşılmıyor.
Vereceğim kaçacağım abi. İki daha yedim kalkar.
Neyse sağlığım gitmedi. Tabelaya vuruyor ya.
52 vuruyor.
Verdim. Sakin ol. Sakin ol koca çocuk. Sakin ol. Bir şey yapmayacağız sana. Bir tane daha vursa öleceğim.
Ben o.
Dur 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 dur. Hop. Ah veremedim ya. Al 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 çabuk. Sen de açık mı teyim?
Yok abi geride şey yapar. Deyim yapar.
Ya, olmaz olmaz.
Ah yapmaz. Deyim yok bende. Boş.
Hadi be.
<laughs>
Vallahi tam veriyordum ya. Lan tam veriyordum ya. Son şeyler hep böyle oluyor zaten. Geliyorum Halit. Ayrılma oradan. Koş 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 koş.
Üstünü aldım hemen.
Koş hemen balı ver bana. Ben hemen vereyim. Bana doğru koş.
Bal yerde. Kalkacak ya sen gelene kadar. 11 dakikası var.
At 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 at. Çabuk çabuk çabuk.
4, 3, 2, 1. Al. <laughs> Al şunu.
Birazcık çöp kalktı yalnız. Az biraz.
Aç üstünü. Yer attım.
Son saniye yetiştim ha. Bir daha bulalamaya uğraşsaydık çok şey olurdu ya. Götürelim gemiye.
Seni takip edecek zaten.
Burada çok ayrıntılı bilgiler var. İşte korsan olabiliyorsun. Korsan olursan donanmaya saldırıyorsun. Donanma olursan korsana saldırıyorsun falan. Şuradan belli oluyor. Şundan bakıyorum bak. İkisi de sıfır bizde. Biz şu anda tarafsızız. Kırmızı gemiler dışında hiçbir şey saldırmaz bize. Kırmızı yelkenli gemiler herkese saldırıyor. Ama gidip işte korsan patlatırsak donanmaya geçmiş oluyoruz. Gel ayıcık. Bakalım gemiye nasıl yükleyebileceğiz? Yükleniyor mu? Ya vatoz geldi arkadaş. Vatoz.
Hayvan kargo bölümüne nasıl atıyoruz?
Ben hiç görmedim onu.
Aa böyle. Aa çok güzel yapmışlar. Listede gözüküyor hayvan. Seçiyorsun.
Nasıl yani?
Evet. Bak. X'e basılı tut. X'e demişim. E'ye basılı tut. Animal Storage'de.
Hı.
Orada Storage Animal dediğin zaman kırmızı olan Storage Animal dediğin zaman burada adı gözüküyor. Onu seçiyorsun, içeri alıyor. Çıkarmak istediğin zaman da
Hani adı nedir? Çıkar da şunu.
çıkarmayla. Ona bakıyorum ben de, bekle.
Çıkar diyeyim.
Ha, şuna tıklıyorsun, çıkıyor. Yükle şimdi.
Güzel.
E'ye basılı tut. Yükledi.
Vay ya. Bak. İyiymiş usta.
Evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İlkin YouTube'a bay bay diyoruz. Bay bay YouTube. Kendine iyi bak. İyi geceler. Halit uyudu bile. <laughs>